Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz Kanalıma abone olup ve bu yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel söylenen çiftlerinden olan Disney Anadolu ve Kadir Doğum'un harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.